Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? E, alışveriş yaparken yani aldığımız ürünlerin ne kadar sağlıklı olup olmadığını inceleyeceğiz. E, bu biraz benim dikkat ettiğim bir konu. Çünkü genelde e, biz biraz da bilinçsiz bir e, toplumuz. O yüzden aldığımızda çok dikkat etmiyoruz ve farkında olmadan aslında e, hem kendimize hem çocuklarımıza sağlıksız ürünler satın alıyoruz. Bakın şimdi göstermeye çalışacağım size. Örneğin şurada bakın bio iki tane yoğurt var elimde benim. Genelde bio denince biliyorsunuz hep böyle sağlıklı ürünler olduğunu düşünüyoruz. Ama şunu göstermek istiyorum. Bakın şurada A'dan B'ye giden bir E'ye kadar giden bir şey var. Skor var. Bu skorun anlamı şu anlama geliyor. Eğer A bu ürünün az işlenmiş olduğunu gösteriyor. Yani sağlıklı olduğunu gösteriyor. Daha sonra B, C, D, E'ye gidin, gittiğinizde de E'de bu ürünün çok fazla kimyasal madde içerdiğini ve buna bağlı olarak da aslında çok da sağlıklı olmadığını gösteriyor. Bakın bu çilekli yoğurt, bio çilekli yoğurt B, yani e, iyi sayılır e, tüketim için. Yine e, aynı markanın, hatta göstereyim bakın e, Milbona. Aynı markanın bu sefer Heidelbeer meyvesi e, ile yapılan bir yoğurdu var. Bu yoğurtta da bakın e, skoru yani e, harfi C harfi. Bu da onun şeyini gösteriyor. Yani e, orta derece bir ürün olduğunu gösteriyor. İçinde katkı maddesinin olduğunu gösteriyor. İşlenmiş bir gıda olduğunu gösteriyor. Bu da orta dereceli bir e, sağlıklı ürün. Bakın normalde her iki yoğurdun aslında A olması gerekiyor. Bio oldukları için. Ama bio ürünler dahi işlenmiş ürün olabiliyor. Hemen devamında da şimdi ben genelde farklı ürünleri de göstereceğim size. O ürünlere de bakıp bakıp bu belki videoyu daha rahat anlayabilirsiniz. Almanya'da özellikle Almanya'da satın aldığımız ürünler gerçekten de ne kadar sağlıklı, ne kadar az sağlıklı. Hep beraber şimdi videonun devamında göreceğiz, izleyeceğiz beraber. Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzu bir alışveriş videosu e, izleyeceksiniz. Fakat ondan evvel e, ben size bazı ürünler göstereceğim. Örneğin Almanya'da alışveriş yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Aldığımız ürün ne kadar e, sağlıklı veya az sağlıklı ya da ne kadar e, az işlenmiş veya ne kadar çok işlendiğini gösteren bir video göstermek istiyorum size. Burada bazı ürünleri ben masamıza koydum. Örneğin bu ne olmuş burada? E, rendelenmiş peynir var burada. Bakın bu şekilde bir amblem var. A'dan E'ye kadar giden bir amblem var. Bu şu anlama geliyor. A olduğunda bu e, ürün az işlenmiş, olabildiğince e, natural ve sağlıklı anlamına geliyor. A daha sonra B, S, D, E'ye kadar gittiğinde ise E olduğunda bu üründe e, katkı madde, Maddesinin fazla olduğunu ve çok işlenmiş olduğunu gösteriyor. Örneğin böyle bir, e, rendelenmiş peyniri aldığınızda bunun e, e, şıkkı D şıkkı oluyor. Yani bu bayağı e, işlenmiş, işlemden geçmiş bir peynir. Burada e, bakın e, bu ucuz bir makarna. Lidl markası. Bu makarnanın e, amblemi e, harfi A harfi. Yani oldukça e, kaliteli, e, yüzde yüz e, sağlıklı bir ürün. Daha sonra bakın bir ketçap var burada. Ketçaba bakalım. Ketçap, e, ketçaptaki e, S oluyor. Yani orta dereceli bir ürün. Şurada bakın çok enteresan bir ürün var. Burada ne var bakın. Vitamin içeceği var burada. Fakat e, buraya baktığımız takdirde D olduğunu görüyoruz. Yani e, bu ürün aslında çok da sağlıklı bir ürün değil. İçinde e, sağlıksız e, maddeler içeriyor. Büyük ihtimalle içi daha uzun olmasını sağlayan maddeler var. E, şurada yine süt ürünü var. Bir tane bir kilo süt var. Bu sütteki e, harf de B harfi. Yani az işlenmiş, e, kaliteli, e, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Burada evet bizim çocuğumuzun sevdiği bir kruvasan var. Böyle çikolatalı kruvasan. Fakat bu kruvasanın e, harfine baktığımızda D, yani çok işlem görmüş, katkı maddesi fazla bir ürün. Burada bakın ayçiçek yağı var yine. E, ayçiçek yağındaki e, harf de D. Bu da çok işlemden geçirilmiş, e, neredeyse sağlıksız bir ürün. Şurada bakın e, bir e, avokado ezmesi var. E, bu gayet güzel. Bakın bu çünkü A yazıyor. Olabildiğince natürel bir ürün e, karşımıza çıkıyor. Şurada iki tane aynı ürün var. Bakın ne bunlar? E, bio e, yoğurtlar var bunlar. Bir tanesi Heidelbeer ile e, klasik, diğeri de e, ki, çilekli ürün. Çilekli ürün e, B harfi varken e, Heidelbeer olan ürün de S'de, yani ikisi bio olmasına rağmen bu ürünlerin içindeki e, oranlar yani aslında yüzde yüz sağlıklı olması gerekirken bakın bir tanesinin sağlıklı olmadığını görüyoruz. S harfi var içinde. Yani orta sağlıklı bir ürün. Evet, gelelim böyle dilim peynirlere. Biz çok kullanmıyoruz bu dilim peynirleri ama bakın göstermek istiyorum size. Yine burada D işlenmiş bir ürün. E, çok da sağlıklı değil. Burada yoğurt var. Yoğurda bakın böyle dörtlü paketler halinde satılıyor. Yoğurt B. Of, kapı kapandı, korkuttu. <laughs> Evet, burada e, bu yoğurtta e, B şıkkı var. Yani az işlenmiş bir yoğurt. Hemen şuraya bakalım. Bu da e, buğday e, kırması. E, buradaki ürün zaten yüzde yüz bunlar doğal ürünler bunlar ve o yüzden de üstüne zaten yüzde yüz yazıyor. E, ne diyor? A diyor. Yani sağlıklı bir ürün. Burada e, yine e, un var. Undaki e, şıkka bakıyorsunuz. A şıkkı sağlıklı bir e, ürün. Evet. Almanya'da e, alışveriş yaparken e, aldığınız ürünlere e, bu şekilde kontrol ederek ne kadar sağlıklı olup olmadığını anlayabilirsiniz.